Ee, bir anne çocuğuna diyor ki yakar top oyna. Yakar top oyna dediğinde çocuğuna nasıl yakar top oynar? Yakar top oyununa dahil olarak yakar top oyununu oynar ve orada yakar topun ne olduğunu bilir. Yakar topta ben tek elle mi atacağım, çift elle mi atacağım diye sormaz. Kimse demiyor ki tavla nasıl oynanır? Ya tavlayı insanlar katılarak oynarlar, ne olduğunu bilirler. Kısacası namazlar katılarak insanların ne olduğunu gördükleri ibadetler. Namazlar katılarak insanların ne olduğunu gördükleri ibadetler. Şimdi ben bunun cevabı bu. Siz beğenirsiniz.
Peki.
Onun cevabı o değil. Ben bekliyorum.
Bir dakika, siz,
Ebu Bekir Bey, Ebu
Cuma namazını
siz sıran, sıranız,
Bekir Bey,
bana gösterin orada.
ben okudum, cevabı verdim.
Ebu Bekir Bey, onu soruda,
Siz,
Vermediniz.
onu
O
ya kardeşim,
soruda, onu
kaldı öyle.
şimdi bir cevap verdim. Ben, ben diyorum Cuma, Cuma suresinden, Cuma namazı, Cuma günü kılınacak namaz çıkıyor.
tamam. Tamam.
O namazın öğlen kılınan namaz olduğu rükû edenlerle beraber rükû edenler katılarak öğreniyorlar.
Onun detayını soru cevapta konuşuruz. Tamam. Peki.
O namazın öğlen kılınan namaz olduğu rükû edenlerle beraber rükû edenler katılarak öğreniyorlar.
Onun detayını soru cevapta konuşuruz. Tamam. Peki.
Cuma namazı eda edilince yeryüzüne dağılın.
Cuma namazı değil.
Allah'ın fazlından
Cuma namazı yok orada. Tercümeyi okumayın.
salat geçiyor. Cuma namazı geçmiyor, evet. Salat geçiyor. Cuma namazı geçmiyor, evet.
I was you, I'd wanna be me too. I'd wanna be me too. I'd wanna be me too. Tony B up. Turn the bass up. Tony B up.